Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. MasterChef'ten gelen haberle ana kadro seçmelerinin tamamlandığı MasterChef'in yayınlanan bölümünde maalesef önceki yarışmacılardan 2021 yarışmacılarından bir tanesinden acı haber geldi. Önlüklerini yeni sezon yarışmacılarına devretmek için gelen yarışmacılardan Hamza Mercimek'in olmaması dikkat çekerken Mercimek'in neden gelmediğini anlatan Burcu, arkadaşının böbrek yetmezliğiyle mücadele ettiğini ifade etti. Hamza'nın durumu karşısında şaşkınlığa uğrayan Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna yarışmacılarla görüşmek istedi. Özellikle Somer Sivrioğlu canlı yayına bağlanmasını talep edince programa evinden görüntülü olarak bağlanan Hamza, böbreğindeki ağrı yüzünden hastaneye gittiğini ve iki böbreğinin iflas ettiği için diyalize bağlanması gerektiğini ifade etti. Annesinin kendisine böbreğini vereceğini söyleyen Hamza Mercimek, haftanın 3 günü diyaliz tedavisi alıyorum. Tedavisi olan bir şey. Annem beni doğurdu. Annem bana can verecek. Böbreğimin birini bana veriyor. Ameliyat hazırlıkları başladı. İnşallah güzel olacak dedi. Hamza Mercimek'in sözleri karşısında duygulanan şefler ve yarışmacılar gözyaşlarına hakim olamazken programın ardından Instagram hesabından diyalize bağlandığı anlardan çekilen bir fotoğrafını paylaşan Mercimek, herkese mesajlarından dolayı çok teşekkür ederim. Ben iyiyim ve daha iyi olacağım ifadelerine yer verdi. Biz de buradan Hamza Mercimek'e Allah'tan şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.